Merhaba. Bugünkü konumuz düzen konusu. Kompozisyon sözcüğü düzen ve düzenleme anlamına gelir. Sanatta kompozisyon, sanatçının bir konu ve sanatsal öğeleri oluşturduğu düzendir. Kompozisyon resmin yapısı ve kurgusudur. Kompozisyon çeşitlerine baktığımızda açık kompozisyonun konusu resim bütünün yüzeyine dağılır. Devam ediyormuş gibi bir etki uyandırır. Göz resim alanının dışında da konunun devamını arar ve görsel anlamda açık kavramı serbestlik, enginlik, genişlik ve sınırsızlık ifade eder. Kapalı kompozisyona baktığımız zaman ise konu ve konuya ilişkin ögeler resim yüzeyinde merkez ya da merkeze yakın bir yere yerleşmiştir. Konu resimin içinde başlar ve biter. Görsel anlamda kapalı kavramı kontrollü, sınırlı olmayı, bütünlüğü kavramı ifade eder. Şimdi karşımızda görmüş olduğumuz fotoğrafta da nasıl bir kapalı kompozisyon mevcuttur. Şimdi karşımızda karşımızda Meryem Çocuk, Aziz Francis ve Aziz Libera arasında tahta çıkışı. Giorgione Vento, İtalya'da bulunan bir kilise resmi. Yakından bu görsele ve şematik çizimini inceleyerek kompozisyon türünü tahmin etmeliyiz. Nasıl bir kompozisyon türü burada mevcuttur? Bu kapalı bir kompozisyon türüdür. Yani bir üçgen, ikiz üçgenler dizilimiyle çözülmüş bir kompozisyondan bahsediyoruz. Altta ise Azize Katerina Mistik Evliliği, Correggio, Louvre Müzesi, Paris'te bulunan bir çalışma ve bu çalışmaya baktığımızda aslında bu kompozisyonun açık bir kompozisyon olduğunu görürüz. Çünkü figürlerin, yani şu lazerle dokunduğumda bu iki figürün dışarıda tablonun devamındaymış gibi durdukları için, burada ise üst tarafta ise görüldüğü gibi kenarları net bir biçimde belirlenmiş bir üçgen çerçevede oturmuş bir Meryem Ana ve Hazreti İsa figürü ve burada büyük ihtimalle şövalye ve kilisenin papazını temsil eden bir resim yer alır. İşte de bu da şematik çizimde de gösterildiği gibi bu bir kapalı kompozisyondur. Alttaki çalışma ise açık kompozisyondur.
Şimdi kompozisyon hazırlarken çalışma konusunu belirlemek lazım. Konuyu oluşturan obje, nesne veya figürlerin seçilmesi lazım. Obje ve nesnelerin biçimsel farklılıklarına, çizgi, renk, leke ve doku özelliklerine, obje, nesne veya figürleri mekana yerleştirirken yatay, dikey ya da diagonal olarak düzenlenmesine, obje, nesne veya figürlerin nasıl bir kompozisyon şeması içinde yer alacağına, konuda vurgulanmak istenen düşünceyle ilgili obje, nesne veya figürlerin resim yüzeyinde denge ve uyum oluşacak biçimde düzenlenmesine dikkat edilmelidir. İşte bu karşınızda görmüş olduğunuz düzen e, seviyenize göre gerçekten karışık bir düzen. Fakat tek tek, yani tek tek biçimleri alsak, onları bir kompozisyon haline yapsak bile yeterlidir. Bu işte bu çalışmanın kaliteli bir çalışma olduğunu da aynı zamanda gösteriyor. Bu kara kalem bir çalışma. Yani arka plan, arka plan, onun bir ön kısmı. Burada aydınlık bir kısım, masanın yüzeyine sarkmış olan örtü, güğüm, boru, çömlek, ayakkabı olarak bir öğrenci atölye çalışmasını görüyorsunuz. Şimdi kompozisyon ögelerine baktığımızda öncelikle karşımıza espas çıkıyor. Resimde nesne, form, biçim, renkler arasındaki boşluğu ifade eder. Boşluktaki nesne ve biçimlerin birbirine göre ön, arka, plan ilişkisini açıklar. Valör ve ton aynı rengin en koyusundan en açığına kadar derecelerine valör, bu dereceden her birine de ton denir. Yani aslında ışıklı renklerin en ışıklı halleri ve renklerin en ışıksız hallerini anlatan, yani karanlıkta ve parlak ışıktaki renk değişim türlerine valör ve ton olarak ifade ederiz. Perspektif. Resimde derinliğin, bütünlüğün, devamlılığın renk, çizgi ve biçimlerde ifade edilmesidir. Üç boyutlu cisimleri iki boyutlu düzlemde göstermek için perspektif kullanılır. Genelde tek kaçış noktalı, çift kaçış noktalı perspektif kullanarak ressamlar çalışmalarında çoğu kez başarılı işler ortaya koyarlar. Şekil. Nesnenin genel dış hatlarını ifade eder. Yüzeyseldir ve hacimsizdir.
Biçim veya form, üç boyutlu şekle biçim denir. Hacim ve derinlikle ifade bulur. Bir resmin tümünün yapı bakımından kuruluşunu da hacim ve derinlik ifade eder. Yani böylelikle bir biçim ve form elde edilmiş olur. Leke. Yüzey üzerinde ışığın etkisiyle ortaya çıkan açık, parlak, orta, koyu ton değerleridir. Bu değerler lekeler gibi karşımıza çıkar ve leke, leke gibi görmek çok önemlidir. Doku. Resimde doku, görsel doku, çizgi, renk ve leke ile işlenir. Yüzeyleri zenginleştirir. Resimde farklı malzemeler kullanarak da kolaj doku elde edilebilir. Mekan, resimde biçim ve nesnelerin yerleştirildiği yüzeyi, bu yüzeyin niteliğini ifade eder. Resimde boyut ikidir, iki boyutludur. Yani resimlerin yükseklikleri ve genişlikleri mevcuttur. Derinlikleri mevcut değildir. Derinlikleri zaten bir illüzyondur. Çizgi hareketi ve yönü belirler. Çizgisel özellik gösteren, çizgi etkisi yaratan her şey kompozisyonda çizgidir. Yani düzeni çizgilerle sağlarız. Renk, ışığın cisimlere çarptıktan sonra görme duyumuzda bıraktığı etkiye denir. Rengin ortaya çıkan ışıktır. Ort- rengi ortaya çıkaran zaten ışıktır. Etkili bir kompozisyon için ise görsel ve ruhsal etkilerini bilmek gerekir. Evet arkadaşlar, böylelikle kompozisyon konusunu tamamlamış olduk. İlgi ve alakanıza teşekkür ederim.